Evet beyler, sistemi biliyorsunuz. Ben onu perilerim. Siz halledersiniz geri kalanını. Bakalım şurada. Evet. Hoppa. Tamam. Tamam. Evet hocam, yalnız Atlas çekilsen. Atlas. Atlas. Çekil oradan. Belki. Çek. Oho. Oho. Haydi.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet arkadaşlar merhaba, ben enchantedear'dan Buğra. Bugün Dark Souls iki Scholar of the First Sin'de bir boss fight'a daha benimle beraber gideceksiniz. Çok kötü giriş yaptım. O yüzden orayı çok saçma bağladım boss fight'a falan. Hatta şu an hala saçmalıyorum. Ama problem değil. Problem değil ve yanlış yere gidiyorum. Ne yapacaktık? İlk önce level atlayacaktık.
Lest this.
Level'ımızı atlayalım. Yola devam edelim. Bu arada level atlarken ben e, hemen hatırlayayım. Geçen bölüm ne oldu? Şart var mı? Yok. E, geçen bölüm ne oldu? Listemizi yapalım. Bakalım geçen bölüm ne olmuş. Evet bakalım izleyici sayısını arttırmaya çalışma.
Ben ne yapacaktım? Her şey karışıyor ya.
Ee, <laughs> bunu pek becerememişiz.
Burada şey yapmak çok zor.
Peki.
Ha, kapalı yerler ve
Bunda başarısızız. Sırada bana bulaşmayan mobu zorla insanlıktan çıkarma. Zaten bunda bir dünya markası olduğum için.
sen kimsin?
Bakalım.
Sen Allah belanı versin.
Evet.
Kızma, kızma.
Evet. Evet. Evet, adam gayet yerinde duruyormuş gördüğünüz gibi. Ben sadece pislik yapmışım.
Kızma.
Tamam, bu da başarılı diyelim buna o zaman. Bu başarılı.
Gel. Gel. Neden buna bu kadar önem verdim?
Evet, sıkıcı bir şekilde oyun anlatmak sıradaki.
Hemen söyleyeyim. Çünkü Crystal Soul Spear hakikaten üst level bir büyü.
Hmm.
Yani öyle kolay kolay atılabilen bir şey değil. Sen
Yani ben zaten Dark Souls oynuyorum. Ne bekliyorduk? Tabii ki başarılı.
Tamam da. Hop. Yok.
Sırada bir adet anlamsız zor N P C savaşı var. Ee, bu hakikaten acayip zordu ya.
Ya hocam.
Hakikaten anlamsız acayip zordu.
Ne oldu? İki kere yiyince bir daha yer mi sandın?
Ha, boss'tan falan zordu.
Çakal ya.
Bunun hiç mantığı yoktu ya. Bu nasıl bir şeydi ya? Harbi.
Spamleyeceğim mi?
Gereksiz gereksiz. Oyun zor diye daha da zor. Oyun çok zor çünkü. Oyunumuz çok zor.
Tamam, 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 tamam.
Bravo.
Tamam, bir saniye.
Neyse, sıradaki.
Bir saniye, bir saniye. Zaman. Ee, hadi.
Ve son olarak da bir adet aşırı kolay boss fight var.
Oh. Ne güzel be. Dark Souls da işte çok zor oyun.
Ki bu hakikaten aşırı kolaydı yani.
Bildiğiniz gibi değil. Öyle zor yani.
<laughs> Ben bile artık abarttım orada.
Sorcerer oynayınca çok zor. Anlatamam.
<laughs> Hiçbir şey yapmadı. Ve başarılı diyoruz.
Şaka bir yana.
Evet, geçen bölüm bunlar oldu. Böyle olaylar var oldu yani. Güzeldi. Şunları on beşe çeksem aslında on dört, on dört Spear kullanmak istiyorum da. O yüzden bir ara Intelligence'a da gitmek gerekiyor. Bir ara Fate'e de gitmek gerekiyor.
Ah, bir sürü şey gerekiyor. İşte çok yanlış da gidiyor olabilirim. Ama sanmıyorum. Evet, ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? İkinci boss'a gidecektim. Travel. Majula değil. Evet. Tower of Flame. İkinci boss'umuza gideceğiz. Bu yeni map'imizde. Yeni bölgemizde map diyorum hep. Her seferinde map diyorum. Ee, yeni bölgemizdeki ikinci boss'a gideceğiz. Bunu tek almaya çalışacağız sanırım bu sefer. Nerede iniyoruz lan? Ben... Ha, tamam, merdiveni görmedim. <laughs> Birden merdiveni görmedim. Evet, bakalım şimdi. Buradaki abiler. Sizi unutmadık. Abiler, sizi de unutmadık. Gel. Hoppa. Şimdi hoppa. Hayır, hayır, hayır. Sen nereden çıktın ya? Hoppa. Shit. Çok kötü oldu. Ha. Ha, buraya gelmiyorsunuz. Nice. O zaman how about some cheese? <laughs> Oh, geliyor. Gelme. Gelme. Lay lay lay. Çok eğlenceli. Çok çok eğlenceli. Dark Souls. Zor oyun. Lay lay. Lay lay lay. Hop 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 hop. Ne yaptım ben? Allah Allah. Neyse. Dark Souls çok zor. Lay lay. Neredesin? Beyazlı. Beyazlı. Neredesin? Ne yapıyorsun? Hocam. Kafamı karıştırıyorsun. Hoppa. Allah Allah. Niye öyle oldu? Ha. Ha. Diyorum niye öyle oldu? Birden saçma geldi de. Ha, sen öl. Ben Estus. Hop Estus. Evet. Biraz daha akı... Ne yapıyorum ben ya? Niye spazm geçiriyor gibi oyun oynuyorum? Ya şu beyazlılar çok fazla şey yapıyorlar. Niye öyle oldu? Dolanıyorlar. Ben hepsiyle birden nasıl uğraşacağım ki burada? Hadi bakayım. Hop hop sırtım. Hop. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Moron gibi oynuyorum. Bir. Üç. Şunu indireyim. Sen git. Aha. Tamam. Tamam. Hop. Hoppa.
Hoppa. Tamam. Bayağı Estus'u bitirdik. Ne güzel. Bir de boss fight'ımız var. Daha. Nice. Come at me bro. Gel bakalım. Hadi bakayım. Tamam lan herhalde şey yapmıyorum. Çekim yapmadığım sıralarda pek oynamıyorum. Öyle arkadaşlar öyle istiyor. İzleyen arkadaşlar. Oynamayacakmışım. Tamam. Ya Allah Allah, nasıl bu kadar hızlı kılıç kullanabilirsin ya? Why so pro arkadaş? Sen gel. Acaba hoppa. Hoppa. What? Bir tane daha. Nice. Nice. Evet. Yalnız mahvoldum ya. Hakikaten mahvettiler herifler beni. Ben insan mıyım? İnsanım. Ben insan mıyım? <laughs> Eee, lanet olsun. Bu ne? Uyan artık. Uyan. Lol. Evet. Gelme. Hop. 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 Değil. O değil. Bir tık daha. Evet. Aha. Tamam. Tamam. Hadi bakayım. Gidince çaldır. Öldün mü? Ya siz... Allah'ım ya Rabbim ya. Niye ölmüyorsunuz arkadaşlar? Ölün. Ne yapacaksın? Kazık mı çakacaksın? Sen... Ah iyi kılıçlısın. Şu abi de kalkacak gibi duruyor. Sana dümdüz gelip şöyle. Nice. Bir. İki. Tam tur. Tam tur. Etrafında tam tur.
Ben böyle eğildiğim zaman etrafımda tam tur, tam tur.
Evet. Gel bakalım. Süper. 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 Bir, iki, üç. Nice. Şimdi Spear'lı olanı nasıl şey yapacaktık? Onu uyandıralım ya. Orası sıkışık çünkü. Yapabilir miyiz? Hadi bakayım. Biraz daha yukarı. Nice. Bir daha. Gelene kadar aslında böyle çalışalım. Hop. Hızlı geliyor. Oo, oo, oo. Oo, dude, no. <laughs> Nope. Nope. Oha herif ne biçim? Estus bitti. Nope. Nope.
Ha. Oh, gel. Ha. Oh be. Yani çok korktum. Bir an öleceğim sandım. Gerçi ölüyordum. Neyse. Evet, devam edelim. Şimdi hop ejderha. Nasıl yapacağız? Üstüne koşsam, sniper spot mu yapsam? Ama benim büyülerim oraya yetişmez. Ben koşuyorum arkadaşım. Hoppa. Yürü yürü yürü, koş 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 koş. Stamina bitmesin, stamina bit. Allah. Hayır hayır hayır. Hayır, bir saniye. No, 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 no. Bir dakika, bir dakika kuş. Bir dakika cici kuş. Cici kuş, sakin. Sakin cici kuş. Nope. Cici kuş, sakin olur musun? Oh bebeğim. Kuyruğunu da mı oynatabiliyorsun sen? Hop. Bir dakika cici kuş. Bir dakika cici kuş. Cici kuş, sakin olur musun? Tamam. Hop hop. Süpersin cici kuş. Tamam. Nope. Hoş değil, hoş değil, hoş değil, hoş değil, hoş değil. Ne kadar süreyle yapabiliyorsun bunu? Öleceğim. Ölmek istemiyorum. Nope. Mm. Nip. Nip. Sakın bana atak yapma. Sakın bana atak yapma. Tamam. Bir tane daha. Hop kuyruk. Hop kuyruk. Tamam. Bir. İki. Ya şunu yapmaz mısın? Rica ediyorum. Şunu yapma ya. Tamam. Hoppa, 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 hoppa. Evet, güzel. Hayır değil. Dur. Bitmedi mi? Öl. Nice. Bu gerçekten zordu. Bu gerçekten zordu. Gerçekten zordu. Şimdi boss fight'ımız var. Onun ama şeyleri bitirdim ya. Of. Ne koyalım onun yerine? Bir şeyler koymam gerekiyor. Ee, bunları kullanmak istemiyorum ama gerekli olabilebilir gibi. Şeyler almıştım ben. Nerede? Divine Blessing. Ha. Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım ne olacak. Bu bölüm kısa olabilir. Bu boss'tan sonra fazla ilerlemeyi düşünmüyorum. Diğer bölümlerde boss olmayacak. Onlara hazırlık olur. Bir de bir de ne yapacaktım? Bir şey daha yapacaktım ama unuttum. Neyse. Ee, uzun tutmayı düşünmüyorum. Yani on beş dakika falan olursa şaşırmayın. Zaten daha iyi. Boss fight hızlı izlenir. Biter. Ee, güzel olur. Uzatmaya gerek yok. Evet. Hadi bakalım. Selam. Hoppa. Fuck you. Gerçekten fuck you. Bir dakika. Bir dakika. Yahu bir dakika. You nope. Ya. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Ataklarını görebilirsem. Ha, bu birazcık bekletiyormuş seni. Hı hı hı. Nope. Kötü. Tamam. Şöyle alayım seni. Sana peri oluyor mu? Ama öyle yaparsan olmaz tabii. Hmm. Çok erken çıkıyorum. Hoppa! Ya. Come on buddy. Come on. Not nice bro. Not nice. Of. Gerçi hak ettim. Bok gibi oynadım ya başından beri. Koşabilir miyim oraya? Of, kötü oldu. Bayağı da geri attı. Tamam. Şimdi çılgınca bir şey deneyeceğiz. Çok değişik bir şey deneyeceğiz.
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Hop. Hop. Ya! Ah! <laughs> Come on. Ah! Ah! Evet, anlaşılan o ki bu herifi tek kişi almak çok zor. Ve zaten bunu da yapamıyormuşuz. Oh. Buddy. Come on buddy. Hoppa. Hop. Şimşekli. Hop. Come on. Oh, çok <laughs> düşündüğüm gibi gitmiyor olaylar. Ya sikeceğim. Aa, bir tane de ben vuracağım. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Tamam. Tamam. Şimdi biraz daha, biraz daha beklentiyi. Tamam. Bu atak güzel. Bu ataktan bol bol yap. Bu ataktan sonra iki atak yapabiliyorum. Aynen. Hop, bu kötü. Boşa sallamak kötü. Boşa sallamayalım. Hoppa. Nice. Bir tane daha. Evet. Hop, bu ne? Ha. İki tane. Bunun hakkı iki. Tamam. Buna da iki tane her zaman gibi. Çok fazla kaçtı. Hoppa. Bir. Bir. İki, iki yanlış oldu. İki yanlış bir hamleydi. İki çok kötü oldu. Heh, tamam. Nice. Hop. Çok oldu. Sakın. Sakın.
Tamam. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Nice. İşte bu. Hop. Hoppa. Dude. Ha ha ha. Oh, evet. Kaçıncı oldu bu? İkinci değil mi? <laughs> İkinci denememiz başarılı. İyi. Yo üç bu. Oha. Oha üç oldu <laughs> evet. Ee, üçüncü denememiz de başarılı. Ben patladım o şeyde de. Görmediniz, çıkarttım. on dakika koyacağım tabi de. Patladım bir yerde. Bu ne? Strange Thrust Weapon Counter Attacks. Bu. Niye? Cleric Sparma Tower Shield. Hı hı. Oo, zor oldu ya. Neyse ama. Dayı konuşalım mı?
This is be gone.
Efendim?
Be gone.
Ne demek vegan?
Transient. Be gone.
Aa terbiyesiz. Açık ara terbiyesizlik yapıyor bana ya. Git mit diyor. Sen git. Evet şimdi Bonfire'da yakalım. Köyümüze dönelim. Bitsin burada. Nasıl fikir? Aynen öyle yapalım. Bonfire. Ee, bir de level atlasak mı? Level atlayalım. Level atlayalım aynen. Level atlayalım. Biraz level atlamamız gerek. Evet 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 evet. Evet ablam. Hadi level atlat. Ee, on beş on beş. Güzel. Şunu arttır. Şunu dört olduk mu? Bir dakika. Evet. Bir level atlamış oldu. Nice. Ee, dört büyü. Aslında büyü yerine şunu şöyle yapsam daha iyi. Nasıl olsa onu atlatırım yine. Tamam on beş on beş şimdilik iyi galiba. Spear için ne gerekiyordu hatırlamıyorum. Bakarım. Zaten şimdi bir alışveriş işi yapmam gerekiyor. Şuradan. Şu Spear'ı alsam mı? Winged Spear kaçta kullanılıyordu? Ha, bu işte Winged Spear. Ee, on sekiz. Aa, kötü. Neyim var? Halberd'ı kullanamayacağım tabii ki de. Dur bakayım o zaman abiyle konuşalım. Heh. Spear varmış. Ee, güzel bu. bin dört yüz. Ben bunu alırım. Tamam. Tamam, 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 tamam. Alalım bunu.
Nice. İki tane. Ee, bundan da bir tane. Tamam. İlerleyen bölümlerde onu da şey yapalım. Ee, neydi ona da? Geliştiririz. Hop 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 hop. Tet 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 tet. Bir tane istiyorum. Evet. Aynen. Şimdi reinforce yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Bu ne? Wing Spear. Buna yapalım ya. Spear'ı. Spear kullanalım. Böylelikle kendimizi zora sokmadan can yakabiliriz. O zaman tabi. Bir saniye. Hoppa. Spear yerine Spear'ı kullanalım. Aynen. Nice. İşte şimdi oldu. Yeah, işte bu. Tamam. Bundan sonra böyle yani. Spear'la falan uzaktan dürteceğiz insanlara. <sighs> Bir dahaki bölümde de size Smooth and Silky Stone'ların nasıl kullanıldığını göstereceğim. Başka? Bir de gezeriz işte. Hallederiz ya, bir şeyler yaparız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.